Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok kısa bir kutu açılımı yapacağız. Normalde ben bunu Nani gelince yapacaktım ama ne bileyim yani. Şey düşündüm. 30 abone özel hiç doğru düzgün bir video çekememiştim. O da bu olsun. Bir karakter garanti zaten. Çünkü Brock var. Tamam arkadaşlar. İnşallah bir karakter verir. Vermedi. Abi destansıyla vermez. Çünkü Supercell özürlü. Abi lütfen ver ya ama ya. Vermeyecek ki arkadaşlar. Vallahi vermez. Verirse ben malım. Abi bir an verdi sandım var ya. Neden? Abi şu an tek umudumuz bu büyük kutu. Ya Rabbi inşallah verir ya. Allah'ım inşallah verir. Taktik denesem olur mu? Bir dakika. Allah'ım hadi lütfen versin. Dur. Allah'ım inşallah Spike verir ya. Dur bir dakika. Dur bekle. Supercell bana karakter ver yazacağım arkadaşlar. Bir de düşünsenize yarın veriyor. Yarın verse ben Supercell'i döverim. Bana karakter ver. Vere yazdım. Ver. Birazcık tıkladım. Şimdi Spike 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 yazıp duracağım. Spike. Arkadaşlar daha demin annem geldi, kusura bakmayın. Spike. Abi yanlış yazdım ama neyse. Ya Rabbi Bismillahirrahmanirrahim. Abi çıkmadığını çıkabilir. Abi ya ben o kadarı boşuna biriktirdim. Neyse Bro çıkarttık bu bölüm. Evet. Yuh yani abicim sen gidiyorsun. Buradan benim karakter çıkacağını gidiyorsun bana kupa yolu ödülü veriyorsun. Yazıklar olsun. Demek beni sattın Supercell, sana yazıklar olsun. Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Karakter çıkmadı. Görüşmek üzere, bay bay.